Allah abart yok, beş doları beleşe dağıtıyorlardı, havada kaptım fuarda. Allah Allah. altmış dolardan otuz iki dolara düşmüştü. Tommy ayakkabı. Götünü satsan alaman. Nike bu Nike. Tom. Ama vallahi yani baba kusura bakma, bir şey hediye mediye düşünemedim, alamadım yani. Neden almadım diye sorarsan, vallahi yirmi üç Nisan on dokuz Mayıs gün gibi günlerde e, bana hediye vesaire gelmiyor.
Eşeğoğlu eşek.
Ha, efendim baba.
Yani babalar gününü kutluyorsun da oradan kutluyorsun. Gelip adam eşek kadar.
Ama benim jestim burada baba. O o hani Hayır, o jest buradaydı.
Elimi öpsen.
O olay oydu. Hani ondan şey yapmadı. <laughs>
Ben öpeceğim değil mi gelip elini?
Hayır. Nike bu Nike.
I'll figure something out.
Öf. Bir dakika bir dakika bir dakika Fırtır.
Ananın seni. Vay.
Nike bu Nike.
Take the damn belt and destroy the fucking condenser.
Ben buna vermeliydim ya. Niye böyle bir şey yaptım ya? Ben buna vermeliydim ya. O donu avradının. Tamam. Ölmeden hemen. İndir indir donu. Ölmeden hemen. Tadına baksın. Nike bu Nike.
Ramazan'da en son hangi şehir orucunu açar?
Afrika. Çünkü Afrika'daki insanlar zenci ol.
Yo, A-Town, somebody told me you want to see me, nigga. So come meet me right here, nigga.
Nike bu Nike. Şu ne demek ya? Al gözüküyordur şimdi. Lan cünüp olan varsa mesaj atsın konuşalım. X'te. Nike bu Nike. <laughs> Gerizekalı. Nike bu Nike.
Yemin ederim var ya,
katılıyorum.
Katılıyorum. Ya ben dedim hani alırım fenere basarım. Nike bu Nike.
Sen onun yarısı kadar bile vurmuyorsun.
Yarı canını indireceğim şimdi orada.
Onun yarısı kadar bile vurmuyorsun.
Bak şimdi.
Baba izle baba, izliyorum evet. Oo oo.
Gördün mü hareketi? He? He?
Nike bu Nike.
Belanızı vermesin.
Mo motor nerede? Motor verin la bana.
Dur ya, şeyi çağırdım da bu nereye geldi acaba?
O.
Hayır.
Öldüm.
Abi tam klip almalık ya.
Nike bu Nike.
Hepimiz için hayırlı olsun. Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin.
<laughs> Ne yapıyorsun lan? Hop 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 hop. Yakaladım seni. Ee, ee, yakaladım seni. Nike bu Nike.
Onu tuttursan giriyordum.
So yok.
Onu tuttursam ben de giriyordum Ümit. Ben, ben benim girmemiş halim.
<coughs> Walt Creative üç lira göndermiş. Neco sen bu maçı kazan, ne istersen yapıyorum.
Ne istersen.
tamam, Götünün fotoğrafını atıyorsun. Oh no! Nike bu Nike. Kankam kaçırdığın gibi bir daha koyuyorsun.
Tabii kardeşim.
Of.
Eline vurdu kes.
Ne?
Ay hayır. Aa, ne oldu?
Ya canım yandı ya kardeşim, onun için şey yaptım.
Nike bu Nike.
Yardım etmiyorsunuz, ölürüm. Ölürüm tabii. Bu da gelsin.
<laughs> Neco kardeşim bot değil Şampiyonlar Ligi. Niye yoksun?
Neco Ümit de
Abi öl. Öl artık.
Ya.
<laughs> Kırdı bir şey.
Belanı ver.
Kırıldı.
Nike bu Nike. Hani yemin ederim böyle bir şey gördüm. Vallahi yalan. Adamlar işi kaldırımda pişiriyorlardı. Dönüp bir bakayım dedim yani. Bakıyorduk öyle arabayla geçerken. Bam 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 duvara dayamış. Kodumun çomarı, affedersiniz. <laughs> Yani dedim ne tür bir pisliksiniz hocam. <laughs> Yani kaldırım sokak burası. Nike bu Nike.
Abi Vayne nerede?
Ananı sen kaçarsan.
Öldü.
Atlamadığın için.
Harbiden ulti atmadığım için.
Hayırdır birader?
Devam et, devam et, devam et, devam et.
Devam et, devam et.
Allah belanı, nereye gitti?
Neco
Ya hayır.
Neco bir tane Q. Çak. Darbe.
Terör. Ya. Kurt kurt kes. Ya.
Ya Five buraya gel.
Nike bu Nike.